Herkese merhaba. Bugün pişi hazırlıyorum. Bir su bardağı sütle böyle susamlı çıtır çıtır bir pişi hazırlayacağız. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir dolu yemek kaşığı susam ekledim. Daha fazla seviyorsanız hatta susamı istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bir su bardağı süt ekledim. Bir paket kabartma tozu kullanıyoruz ve toplamda 2-2,5 su bardağı un yeterli olacaktır. 1 su bardağı sütle gayet lezzetli, İçerisinde kesinlikle yağ çekmeyen ve hamur kalmayan bir pişi hazırlıyoruz. İçerisine eklemiş olduğunuz susamlar da böyle güzel bir çıtırlık, hoş bir lezzet veriyor. Kesinlikle bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle toparladım bakın. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Söylediğim gibi 2-2,5 su bardağı un yeterli olacaktır. Hamurumu alıyorum. Tezgahımın üzerine çok az un serptim. Şöyle bir yuvarlayıp toparlıyorum. Hamurumu tezgahın üzerine aldım. Çok az üzerine de un serpiyorum. Ve bir oklava yardımıyla açıyorum. Çok ince yapmayın. Çok kalın da bırakmayın. Kıvamını size göstereceğim zaten. Böyle. Unu çok fazla kullanmadan açmaya çalışın. Eğer yapışacağını hissederseniz çok az arada un serpebilirsiniz. Ben böyle bıçakla keserek şekillendireceğim ama siz isterseniz herhangi bir kalıp ya da çay bardağı, su bardağı kullanabilirsiniz. Hamurumu açtım. Şöyle kalınlığını da size göstereyim. Bakın. İnceliği bu şekilde olacak. Ve bıçak yardımıyla dilimliyorum. Bu kesmiş olduğunuz dilimlerin büyüklüğünü de yine istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Hatta böyle şerit şerit daha ince şekilde de yapabilirsiniz. Dilimledikten sonra kızgın yağda kızartıyoruz. Hamurunuzu açtıktan sonra yağınızı ocağa koyun ki siz de keserken yağınız ısınsın. Şöyle ısınmış olan yağımın içerisine yavaş yavaş hamurlarımı bırakıyorum. Kızgın yağda önlü arkalı güzelce kızartıyoruz. İlk turu aldığım böyle yönlerini çevirerek bakın zaten gayet de güzel kabarıyorlar. Böyle çeviriyorum. Nar gibi kızardı. Tabağımın içerisine alıyorum ve hamurlarımın kalan kısmında yine aynı şekilde kızartıp servise hazırlıyorum. Böyle çayın yanına hemen pratik, özellikle kahvaltılarda rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Şöyle iç yapısını da size göstereyim. Biraz sıcak.
Asla yağ çekmiyor ve içerisinde bakın hamur hamur değil. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.